Anın enerjileriyle ikinizi karşılıklı bir konuşturalım bakalım. O konuşsun önce, o söylesin bakalım ne söylüyor. Seni aldatmadım, aldatmıyorum dedi. Siz de karşılık olarak hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyorsunuz. Belki de hani çok şüpheye falan düşmüşsünüzdür, bununla da alakalı olabilir. O diyor ki bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. Siz de diyorsunuz ki yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Sonra o diyor ki oğlum seni çok özlüyorum. Ve siz de diyorsunuz ki beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyorsunuz. O ne diyor? Mutsuzum diyor. Yani. Siz de diyorsunuz ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum ve deste altını okuyayım hemen. Her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz aşkla.